Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere Kayseri yöresine ait harika bir yağ mantısı tarifimle geldim. Arkadaşlar, bu yağ mantısının farklılığı içinde kıyma yok, kıyma yerine patates var. Kıymayı sevmeyenler için, et ürünlerine alerjisi olanlar için patatesli yağ mantısı yaptım ama gerçekten harika oldu. Şimdi geçelim yapılışına. Öncelikle patatesimizi haşlıyoruz. Soyup temizledikten sonra benim yaptığım gibi bir patates eziciyle veyahut da bir bardağın arkasıyla patateslerimizi güzelce eziyoruz. Ezmiş olduğum patateslerde arkadaşlar güzelce ben kavuracağım soğan ve biberle beraber. İsteyen kavurmadan da yapabilir. Ama böyle benim yaptığım gibi soğan ve biberle kavurursanız lezzetine lezzet katacaksınızdır. Daha lezzetli bir mantınız olacak. Şimdi iki orta boy soğan doğradım ve iki tane de yeşil sivri biber doğradım. Bunları güzelce kavurduktan sonra bir kaşık biber salçası ekliyorum. Biber salçası eklememin sebebi patateslerimizin ekşi bir tat almaması. Domates salçası koyarsanız biraz ekşi bir lezzeti olur ama eğer ki biber salçanız yoksa domates salçasını da yarım kaşık ekleyebilirsiniz. Şimdi pul biber ekledim. Tuzunu ekliyorum. Biraz toz biber ekliyorum. Bunlar lezzetine lezzet katıyor. İnanın ki baharat olmazsa olmazımız. Aslında ben kimyon da ekleyecektim arkadaşlar ama kimyonumun kalmadığını fark ettim. Siz de kimyon eklerseniz daha güzel bir koku verecektir patatesimize. Şimdi ezdiğim patatesi de en son ekleyip güzelce bir harmanlayalım. Kavurdum. Gördüğünüz gibi bu hale geldi. En son birazcık karabiber ekliyorum. Eğer ki arzuya göre eğer ki eklerseniz güzel bir koku, güzel bir lezzet verecektir. Tavsiye ederim. Patatesimiz hazır oldu. Şimdi dinlenmeye bırakalım. Hamurumuza başlayalım. Bir tane yumurtamızı yoğurma kabıma alıyorum. Bir su bardağı yoğurdumuzu ekliyorum. Bir su bardağı süt ekliyorum. Ve bunları güzelce yoğurdumuzun o top hali, yumurtamızın top hali birbirine karışana kadar iyice çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzelce karıştılar. Şimdi bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket de instans maya ekleyeceğim. Eğer ki yaş maya eklerseniz bunu yarım yarım paket yapabilirsiniz arkadaşlar. Yarım paket yaş maya yeterli olacaktır. Güzelce karıştıralım ve 5 dakika mayamız çözülene kadar dinlenmeye bırakalım.
Şimdi ben dinlendirdim. Tuzunu attım. Bir tatlı kaşığı yeterli ama eksiltebilirsiniz, artırabilirsiniz. O size kalmış. Unumuzu da böyle kontrollü şekillerde ilk başta hemen elimi batırmıyorum arkadaşlar. Ben önce hamurum toparlanana kadar böyle bir çırpıcıyla veyahut da bir kaşıkla daha kolay oluyor. Bu şekilde iyice karıştıralım. Güzel bir toparlanana kadar unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Ben bu aşamada arkadaşlar çıkarıyorum artık çırpıcımı çünkü zor oluyor. Elime bir kaşık aldım. İşte elimin altında demir kaşık vardı. Yemek kaşığı, o geçti elime ama siz tahta kaşık alırsanız tahta kaşıkla da daha kolay olacaktır. Bu şekilde kontrollü bir şekilde unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuz katılaşana kadar çok fazla katı bir hamur yapmayacağız. Yumuşak, cıvık bir hamur elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi kontrollü şekilde kaşığımı da çıkardım artık. Elim devreye girdi. Yavaş yavaş yoğuruyorum. Artık ben tezgaha alacağım çünkü tezgahta yoğurması daha kolay oluyor. Daha çabuk toparlanmasını sağlıyor. Bu bana daha kolay geldiği için çoğunlukla hamurlarımı tezgah üzerinde yoğururum bu şekilde. Evet, hamurum hazır. Gördüğünüz gibi kıvamını ne katı ne de çok cıvık bir hamur. Bu şekilde birazcık dinlenmesi için üzerinde örtüp bekletelim. Arkadaşlar hamurum çok güzel dinlendi. Şimdi hamurumuzu bir aparat yardımı ile isterseniz elinizle iki parçaya bölelim. Şimdi bezemin birini açmaya başladım. Ne kalın ne de ince, 1 santim kalınlığında açmanız yeterli olacaktır. Evet, açtığım hamuru güzelce ayarladım. Patateslerimi koymaya tek tek başladım. Böyle bardakla keseceğimiz için aralıklarını boşluk koyarak patateslerimizi güzelce ayarlayalım. Hamurumuzun yarısına koyduktan sonra diğer yarısını üzerine kapatıyoruz ve çay bardağı ile kesmeye başlıyoruz. Zaten çay bardağı kenarlarını kestiği için arkadaşlar yapıştırıyor ve hiçbir sorun olmuyor. Kesinlikle uçlarını bastırmayın çünkü yağda açılma olmaz. Kalan hamurumuzu da bu şekilde toplayıp tekrardan açmaya devam edeceğiz. Yaptığım mantıları temiz bir bez üzerine alıyorum ki hazır olsun, kolay olsun. Evet arkadaşlar, kızartmaya başlıyorum. Kızgın yağımın içine tek tek dikkatli bir şekilde koyalım. Aman arkadaşlar dikkat edelim, elimiz yanmasın. Yağlı kağıt serdiğimiz tabağımızın içerisine kızaranları tek tek alalım. Aldığım mantıların yerine de yenilerini ekliyorum ki daha çabuk kızarsın. Hemen bir an önce bitirelim.
Bu şekilde gördüğünüz gibi aldıklarımı yerine hemen hamur ekliyorum. Yani düşünmeyin ki acaba eklersem yapışır mı diye, kesinlikle hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiç çekinmeden mantılarınızı yağımızı ekleyebiliriz. Benim bu tarifimi ister akşam yemeği olarak yapabilirsiniz, İsterseniz ani bir misafiriniz mi geldi hemen şipşak hamurunu yoğurup yapıp sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Öğle yemeklerinde çayın yanında da harika gidiyor. Şimdi kızaran mantılarımı bir kenara aldım ve tavama veyahut da küçük bir tencerenize yağ koyalım. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası ekleyip salçamı güzelce bir önce kavuruyorum. Sonra bir kaşık toz biber, pul biber, kimyon ekleyip karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı su ekliyorum. Arkadaşlar suyunu kontrollü yavaş yavaş ekleyerek salçanızın kıvamına bakabilirsiniz. Ben bu salçama yaklaşık 2 çay bardağı su eklemiş oldum. Ve son kıvamı bu halde. Bu kıvam güzel oluyor. İsterseniz daha da açabilirsiniz salçanızı. Evet, sunumum için hazırladığım tabağıma salçamı güzelce ekliyorum. Salçanın üzerine yoğurdumuzu da dökelim. İsterseniz önce yoğurdunuzu döküp üzerine de salça yapabilirsiniz. Salçanızı ekleyebilirsiniz. Ama ben bu şekilde sunumu daha çok seviyorum. Arkadaşlar doku aşamasını göstereyim. Gördüğünüz gibi yumuşacık, öyle çıtır çıtır bir hamur değil. Harika bir lezzet. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomun da sonuna kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.